Bekle. Başlatmadın değil mi?
Ha.
Başlatmadım. Yayına bakacağız çünkü. Şimdi başlat. 3 deyince 1.
Şu anda başladık.
Gene başlattık.
Şu anda başlı.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda saat 1'i 10 geçiyor.
Hiç güzel çekmiyor.
Şu anda bizim açacağımız şey yeni dünya yarat, adı bok olsun. Hayır, Allah kahretsin. Survival mod atıştık. Ha, zaten survival mod atacaktık. Allah kahretmesin.
Game mode 1 yapalım, bir şeyler alalım, sonra Game mode 0 yapalım.
Hayır. Yok. Şimdi özellikle survival mod açtık ki bu bizim Survival Hexxit serimiz olacak.
Bilmiyorum. Yemek açıyorum, kediler yesin ya.
Zemin inşa ediliyor hala. Zemin ediliyor. Zeminimiz inşa edildi. Şimdi Minecraft Hexxit modumuzun yeni bir dünyasındayız. Mis gibi. Şimdi bir bakalım. Tabii ki de neden en altından kesin diye şey olmuyor diyorsanız, sorun şu ki o şu anda çok kasıyor ve aslında kasmasının tabii ki de nedeni kasması değil. Nedeni şu anda baltamın olmaması. Bir tek baltayla alıyor bu. Yazın balta da yaparız zaten.
Kitapla kırıyorsun şu anda.
Hı-hı. Bakalım yakınımızda hiç köy falan var mı? Bir barınak bulduk. Bir bakalım. Battle Tower mı? O yakında Battle Tower da var. Süper.
Oha, ikisi de.
İki tane yakınımızda yer bulduk. Çok ballı bir tane map. Oo, yakında bir ev daha var.
Nerede? Oha! Çok ballı bir map.
Çok ballı bir map'te şu anda. Bu bizim Survival mod serimiz olacak.
Çok da güzel.
Ballıyız valla. Bak bak. Ha, şurayı biliyorum. Ama çok şimdi kılıçsız falan. Şundan bir ok çıksa da aklı var. Ok da çıkmadı.
Ne oluyor ki burada?
İçeride iskeleton falan var. Hiç kasamam. Hiç kasamam. Kalenin boş olmasını umalım. Yoksa burada ağızlarımıza sıçarlar. Çünkü
Önce yanındaki eve gidelim, daha iyi.
evet, oraya gideceğiz, sonra orada bir şeyler yaparız. Öyle falan. Lan bu ne lan? Kale değil bu lan.
Bu başka bir şey.
Aa, Glowstone yaşasın.
Oh my shit.
Oh my shit. Shitty. Ölüyorum. Boğulacağım. Anam. Ananı vereyim soyun sopunu.
Din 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 din. Buyur al. 8.
Tabii ki de bu benim bilgisayarım. Edim'in değil. Kanal tabii Edim'in ama bilgisayar benim.
Vay işte. Bir de şurada bir yerde.
Hı. Edim eve git eve.
Ha, tamam giderim. Şurada.
Aa, blueberry al. Sağ tıkla üstlerine.
Kesin bir şey olacak.
Edim haritaya girsene.
Hı?
Haritaya gir.
Hataya mı gireyim?
Haritaya gir.
Ne kızacağım bir şey olacak kesin. Bir tanesinde bir şey olacak.
Hayır, bunlarda bir şey yok.
Bir de o çıkıyormuş bir şey.
Edim haritaya girsene.
Hı, tamam.
Harita. Edim çabuk git o eve. Tahta eve direkt git hadi.
Hı, tamam. Buradaymış.
Edim harita açık, niye gitmiyor? İnek var, inek öldür, çanta falan yaparsın.
Nerede ya?
Şurada. Edim yanına da.
Ha.
Oha ballı. Öldür hepsini hadi. Hepsini 10 kez vur da gebersinler. Edim bu kadar mı kötüsün avlamakta ya?
Aslında evet. Yok bu değildi. Bu da değil.
Hayır, game moda giremezsin.
Niye?
İzin vermiyorum.
Yeter tamam. Çıkmış.
Hadi.
Oo, çok güzel. Yerlerde sana şeyler çıkardım.
Ya umurumda mı sandın?
Müthiş. Neyse ev nerede? Şurada.
Aa, bu Entity 303'ün işareti yalnız.
O ne demek?
Dedim sabah sana bahsettim ya, Minecraft virüsü Entity 303. Boku yedik dedim.
Edim boku yedik diyorum.
Tamam, ne yapayım?
Edim. Entity 303 gelirse seni siker.
Benim şey yok ki.
Ya seni bilmezme işine sağlıyor. Minecraft'ın işi biter.
Ya Entity 303 nasıl bir şey? O siyah şey mi?
Hayır. Gösteririm sana birazdan. Edim niye kırıyorsun?
Çünkü iron.
Iron değil onlar.
Oturmak istiyorum.
Oturamaz. Edim. World'den çık. Ver.
Bebekle de oynamadım bana ne?
Biraz kısa bir aradan sonra geri dönüyoruz.